Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Zeynep evde yok. Halasına gitti. Ben de küçük bir video çekmek istedim. Malum iki gündür video atmadık. Atmak gerekir. Şu çiçek sepetini sizinle tanıştırmak istedim. Gördüğünüz üzere bu bir sepet. Bunu çöpün kenarında bulduk. Zeynep sağ olsun getirdi eve. İçini betonla sıvazladık böyle. Sıva yaptık betonla. Ondan sonra toprak doldurduk. Böyle güzel bir aranjman elde ettik. Nereden baksan yedi sekiz çeşit sukulent var burada. Ee, bunun çiçeğini çok merak ediyordum. Muhteşem açmış. İlk defa gördüm. Çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. Sukulent çeşitlerinden e, benim e, favorim bu. Echeveria türlerinden. Çok seviyorum böyle mor. E, çok zor isimleri var. Hepsinin ayrı ayrı isimleri var. Bunlar hepsi Echeveria türleri. Böyle. Evet arkadaşlar, bu sepeti e, hayata kazandırdık. Yani böyle kimisi böyle atıyor. Ne yapacağını bilmez. Biz de bulduk, değerlendirdik. Gayet de çok hoş oldu. Bir sepet dolusu canlı çiçek. Böyle çevireyim şöyle size.
Bu balkonda duruyor tabii ki. Fakat e, aşırı derecede bir gürültü vardı. Ben de içeriye aldım. Böyle çekeyim dedim. Çok tatlı olmuşlar böyle. Çok seviyorum. Çok rahatlatıyor insanı böyle. Yanılmıyorsam e, bunun ismi bronzeydi. Bu çok arsız bir tür. Yaprağı nereye düşerse düşsün kök veriyor hemen. E, fakat e, şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim toprağımız çok verimsiz. Yani bazı sukulentçi arkadaşlarımız var. beş altı çeşit toprak karışımı yapıyorlar ve çiçekleri muhteşem oluyor. Normal pazardan aldığımız kokopetli Hindistan cevizinden elde edilmiş, ağacından elde edilmiş toprak alıyoruz, karıştırıyoruz. Böyle yani. Yani demek istediğim, toprağı bu kadar verimsiz olduğu halde e, bu kadar çiçek güzel oluyorsa, yani e, toprağı zenginleştirince tabii ki daha mükemmel e, sukulentler, çiçekler elde edebiliyorsunuz. Biz çiçek severler e, ne bulursak ekiyoruz, değerlendiriyoruz. Her şeye saksı gözüyle bakıyoruz. Mesela şu bir fincan sukulent. Muhteşem. Bunun e, kellesini almıştım arkadaşlar. Şöyle göstereyim görünüyorsa. Şöyle. Bakın. Kopartmıştım. Her yerinden yavru verdi ve yavrular şöyle kocaman oldu.
Herkese bu da e, kullanmadığımız bir fincan da evde. Kenarı hafif kırıktı. Şöyle yine sukulent ektik. Sizce de çok hoş değil mi? Böyle bir yere giderken hediye götürebilirsiniz. Kalıcı güzel bir hediye. Kendi elinizle yetiştirdiğiniz zaman o hediye daha da anlam kazanıyor. Kesinlikle tavsiye ederim yani. Çoğaltabiliyorsunuz. Çoğaltması çok kolay yani. Şu yaprakların yapraklarından alıyorsunuz, böyle dip yapraklarından. Toprağa yatırıyorsunuz. Ondan sonra böyle gelişiyorlar, büyüyorlar. Sevgiyle tabii ki, her şey sevgiyle. E, yaprak demişken e, size e, kışın Zeynep'le babasının e, toprağa yatırdıkları yaprakları da size göstereyim. Fazla dediğim gibi toprak e, verimsiz olduğu için yani fazla e, büyümediler. Onları hemen getireyim. Arkadaşlar bu yaprakları e, yaklaşık iki üç ay önce toprağa yatırdık. Toprağımız normal pazarda satılan çiçek toprağı olduğu için tek toprak çeşidi yani. E, fazla gelişmediler. Yine de sonucunu size göstermek istedim, paylaşmak istedim. Bakın bronzeler e, hemen kendini gösteriyor zaten. Şurada bir echeveria sanırım. Şu tombik olanlar çok zor. Kök vermiyor yani. Böyle Zeynep'in babasıyla bir videosu vardı. Ee, son hallerini size göstermek istedim. Bunlar biraz daha büyüdüğü zaman inşallah e, küçük saksıları alacağım. Orada gelişecekler.
Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. E, lütfen Zeynep'i paylaşmayı unutmayın. Takipte kalalım inşallah. Selamünaleyküm.